Yapay zeka hızla gelişiyor ve her geçen gün hayatımızın daha fazla alanında yer almaya başlıyor. Peki bu hızlı gelişim bazı meslekler için bir tehdit mi? Gelecekte yapay zeka hangi işleri bitirecek? Geleceğin iş dünyası nasıl şekillenecek? Merak ediyorsanız videoya sonuna kadar göz atın. Yapay zeka hangi meslekler için tehdit? Veri girişi ve muhasebe. Veri girişi ve muhasebe, yapay zekanın en hızlı dönüştürdüğü sektörlerden biri oldu. Otomasyon sistemleri milyonlarca veriyi saniyeler içinde işleyebiliyor. Artık birçok şirket faturaları, vergi işlemlerini ve finansal analizleri yapay zeka destekli yazılımlarla gerçekleştiriyor. Bu, özellikle basit muhasebe ve veri girişi işleri için büyük bir tehdit oluşturuyor. Çağrı merkezi çalışanları. Müşteri hizmetleri sektörü de dönüşüm geçiriyor. Chatbotlar, sesli asistanlar ve otomatik yanıt sistemleri müşteri şikayetlerini ve sorunlarını hızla çözüyor. Bu sistemler daha düşük maliyetli olduğu için birçok şirket insan gücü yerine yapay zekayı tercih ediyor. Lojistik ve taşımacılık. Otonom araçlar, drone teslimatları ve robotik sistemler taşımacılığı kökten değiştiriyor. Depo yönetimi ve teslimat hizmetlerinde insan gücüne duyulan ihtiyaç azalıyor. Gelecekte birçok şirketin otonom kamyonlar ve drone teslimatları kullanması bekleniyor. Bu da şoförlük, kargoculuk gibi meslekleri risk altında bırakıyor. Basit içerik yazarlığı. Yapay zeka, basit içerik üretiminde de aktif rol oynuyor. AI destekli yazılımlar, haber metinlerinden tutun, blog yazılarına kadar içerikleri saniyeler içinde oluşturabiliyor. Yaratıcı ve özgün metinler hala insanlara ihtiyaç duyuyor olsa da, basit ve standart içerikler yapay zekanın tehdidi altında. Fabrika ve üretim işçileri. Robotik otomasyon sistemleri, fabrikalarda tekrarlayan ve basit işleri devralıyor. Bu sistemler daha hızlı ve daha az sorun ile üretim sağlıyor. Özellikle düşük vasıflı işçilerin yerini robotik üretim sistemleri almaya başladı. Basit tercümanlık. Yapay zeka destekli çeviri uygulamaları basit ve gündelik çevirileri rahatlıkla yapabiliyor. Translate ve DeepL gibi platformlar gün geçtikçe daha doğru sonuçlar veriyor.
Edebi çeviriler hala insan becerisi gerektiriyor olsa da, basit çeviriler için yapay zeka büyük ölçüde yeterli hale geldi. Şimdi ise şu soruya cevap verelim. Yapay zeka tüm meslekleri bitirebilir mi? Elbette hayır. İnsan yaratıcılığı, duygu ve stratejik düşünce gerektiren alanlarda yapay zeka hala geride. Yapay zeka birçok mesleği dönüştürse de bazı beceriler hala insanlara özgü ve gelecekte daha da önemli olacak. Sonuç olarak yaratıcılık, duygu, problem çözme ve liderlik gibi beceriler geliştirenler gelecekte de güçlü ve rekabetçi kalacak. Yapay zeka dünyayı hızla değiştiriyor ve bazı meslekler için bu değişim kaçınılmaz olabilir. Ancak teknolojiye ayak uydurup kendinizi geliştirdiğiniz sürece bu değişim sizin için bir tehdit değil, büyük bir fırsat olacak. Peki, sizce yapay zeka en çok hangi meslekleri bitirecek? Yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın.
Fly with me till the end. Tell me.